Türkiye'nin dünya standartlarındaki ilk ve tek çok amaçlı spor ve eğlence merkezi Fenerbahçe Uluslararası Spor Kompleksi Ülker Sports Arena, eşsiz ayrıcalıklarla şov dünyasını İstanbul'a, Ataşehir'e getiriyor. Yıldız Holding ve Fenerbahçe Spor Kulübü ortaklığıyla spor ve eğlence dünyasının yıldızlarını buluşturan Arena, 67 bin metrekare kapalı alanda VIP alanları, kapalı otoparkı, saha kenarı koltukları ve 15 bin kişi kapasitesiyle sporu ve eğlenceyi en konforlu haliyle sunuyor. Arena, mimarisi, modern altyapısı ve dev skorboarduyla farklı içerikte ve kapasitelerde etkinliklere ev sahipliği yapabiliyor. Ülker Sports Arena, ilk yılında Fenerbahçe Ülker ve NBA Europe Live'la basketbolun yıldızlarını, Anadolu Ateşi Troya, Cirque du Soleil, Metro Moto Heroes, Leonard Cohen ve Jennifer Lopez'le de eğlencenin yıldızlarını bir araya getirdi. Birçok kurumsal etkinliğe ev sahipliği yaptı. Siz de Ülker Sports Arena'da yerinizi alın, dünyanın şovunu yakından izleyin. Ülker Sports Arena, dünyanın şovunu kaçırmayın.